Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün haftalık videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce ufaktan hesapta neler değişti bunlardan bahsedeyim veya gelen bir etkinlik bir şey var mı? Şu anda yok galiba. Neyse, etkinlik görevinden başlayalım. Etkinliğimiz bugün kaç gün kalmış? 2 günü kalmış. Biliyorsunuz 350 token alacağız galiba buradan. Ve bir tane ödül alma ihtimalimiz var. Geri dönüş ürünü galiba gayet güzel bir ödül. 360 yaptıklarına göre. Benim zamanımda vardı da çok fazla vermiyorlardı. Ona bir bakacağız. Onun haricinde alınabilecek 3 ödül zaten bunlar. Bunlar da olmuyorsa seçici 4 yıldız artefakt gayet güzel. Burada değerlendirilebilecek bir şey. Bu boyu sandığı rastgele. Rastgeleyi almanızı çok fazla önermem. Onu en baştan söyleyeyim. Sıralamalı savaşı mutlaka oynayın. En az 340k yapıyorsunuz zaten benim gördüğüm kadarıyla. Ödülleri benim için güzel. Çünkü başlangıç ödülleri bunlar. Bu da seçici mi veriyordu? Evet, 50 tane veriyor. Güzel. Yani hep böyle seçiciden 50 tane 50 tane alsanız kategori 4 malzemesi işe yarar. Tabi 550 yapıyorsanız da buradan da 100 mü veriyor? Yok, 50 veriyormuş yine. Her neyse. En azından kategori 2 ve kategori 3 malzemelerinden bayağı veriyor. Yani 300 bile yapsam gördüğünüz gibi bayağı bir şey alıyorum ve en azından 60 kristal alabiliyorum. Onu söyleyeyim. Her haftada geliyor ortalama sıralamalı savaş. Bu da güzel bir durum. Etkinlik dükkanımız paralı dükkanda. Onu geçiyorum ve bir tane etkinlik geldi. 24 saatlik sürpriz dükkan diye. Buradan 1 milyona altına şey verdi. Mega bilet verdi. Mega rütbe atlama bileti verdi. Hem altına hem kristal hem de parayla etki şeyler geliyor. Fırsatlar geliyor. Şu ana kadar güzeller kart gelmişti. 6 yıldız craftlanmış. 380 liraydı o. Biraz değmez gibiydi. Çünkü kötü bir kart da atabilir oradan. Onun haricinde mega bilet güzel, fena değil ama artık çok sık geliyor. Hani 150 lira baktığınızda para değil. Almak isteyen alabilir tabii ki. Kategori 3 yükseltme biletine çok fazla gerek yok. Yani çok gerekli bir bilet değil bu oyunda açıkçası. Yani hani kitap birikmiyorsa belki alabilirsiniz ama kristalde 750 istiyor, yani biraz fazla. Onun haricinde bir de kristal gelmişti 150 liraya. 880 kristal. O da belki alınabilecek bir paketti. Onun haricinde çok böyle aman aman bir şey gelmedi. CTP sandığı geldi bir tane. O da 1000 kristale aşım atarsa nanaysınız yani. Ona da çok fazla gerek yoktu. Şimdi bugün bilet aldık. Tabii bugün eğer görevleri tam yaptıysanız şu bileti aldık. Bu karakteri 70'ten 80 seviye yapıyor. Bunu kullanabileceğiniz en doğru karakter kim? Kategori 4 yapacaksınız o. Şimdi ben birini yapacağım. O yüzden şimdi göstermeyeyim veya göstereyim, fark etmez. Ona bastım. Bu bileti bu şekilde kullanmanız lazım. Eğer ki mesela Luna'yı basacaksınız 70 seviye ise 70 seviyeyken basabilirsiniz. 80 seviye yaparsanız bu şekilde ne biyometrik harcarsınız ne malzeme harcarsınız veya altın herhangi bir şey harcamazsınız. Malzeme harcamazsınız. Bu açıdan güzel bir bilet.
Şu an başka göstereceğim bir şey var mı? Sensei görevini bitireceğim. Az kaldı ama kitabımız hala 8'de 10 kitap olduğunda görevlerde ilerleyeceğiz. Kategori 4 malzemelerimiz biraz birikiyor. Bundan 1000 tane aldım karbonadyumdan. Çünkü şey vardı, hakkım vardı. Ne hakkım vardı? 190 lira civarı bir puanım vardı. Bir de %10 indirim şey geldi. Yani bana 150 liraya falan geldi bu malzeme. O yüzden çok da mantıklı bir şey değilmiş. 500 kristal verdi, en azından o biraz mantıklıydı da bu biraz mantıklı değildi. Ben başta hepsinden biner tane veriyor sandım. O biraz beni yanılttı. Bir daha sanmıyorum alacağımı. Takımımıza gelelim. Şimdi evet doğru. Kategori 4 Doctor Strange'i yaptık. Güzel oldu. Bütün biriktirdiğimiz malzemeyi buraya bastık ve oyundaki en meta karakteri şu anda basmış olduk. Bu bizim için gayet güzel. Güzel skor atıyor. Güzel başman kesiyor. GBR'da güzel hasar veriyor. PvP'de çok işe yaramıyor tabii ki ama tabii CTP'sine göre bu. Onun haricinde çok çok iyi bir karakter. <coughs> Bileti Loki'ye bastım. Şimdi arkadaşlar burada bizim indirimli kategori 4 güçlendirme desteğimiz mevcut, tamam mı? Yani herkes de oluyor. İlk oluyor. İlkinde %40 indirim veriyor. Sonra %25'e indirim veriyor. Buradan 5 karakter yapabiliyorsunuz. Bu değerlendirebilecek bir şey, tamam mı? Şimdi ben buradan Loki'yi seçeceğim. Niye Loki'yi seçiyorum? Şimdi baktığımızda Gwen var. Gwen güzel karakter aslında ama bana biraz daha çok yönlü bir karakter lazım. Gwen de çok yönlü bir karakter ama Loki biraz daha benim için ön plana çıkıyor. Ha şöyle bir şey olsaydı, yaz aylarında olsaydık Luna'yı seçerdim. Çünkü Luna'nın kostümünü alacağım. Luna da şu an oyundaki en meta karakterlerden bir tanesi ve işime yarayacaktı ama Luna'yı şu anda seçmiyorum. Çünkü o zamana kadar kategori 4 malzemesi bir daha birikecek zaten. Hatta ben o zamana kadar 2 tane daha basarım büyük ihtimalle. Yani öyle düşünün. O yüzden şu anda Luna'yı seçmemin hiçbir mantığı yok. Ghost Rider'ın da kostümü yok. Onu da seçemem. Iron Man de biraz daha nispeten kötü. Sharon biraz daha nispeten kötü. Gwen'de Moon Knight saymıyorum. Red Guardian'ı saymıyorum. Cyclops zaten destek karakter, benim için şu anda acelesi yok. Onun haricinde bu buradan seçilebilecek en iyisi Loki. Ha, basmadığım karakterler vardı. Kategori 3'e bastıktan sonra işte Kaptan Marvel olabilirdi veya işte ne bileyim Spider-Man olabilirdi. Mystic falan var burada ama Loki. Yani Loki hem skorda işimi görür hem başmanda da işimi görüyor. Biraz daha <clears throat> işimi görür. Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Normalde videoda gelmeyecekti ama haftalık videoları aksatmak istemiyorum. Hastalığımın son dönemleri gerçi bir iki güne geçerdi. Neyse bu şekilde. Sentry'nin kostümünü aldım gördüğünüz gibi %50 indirim varken aradan çıkarayım dedim. Zaten görevi bitmek üzere. O yüzden alınabilecek bir kostüm ve buradaki CTP'yi de almış olmanız lazım. Şurada görevler yaptık biliyorsunuz. 10. yıl lisansı vardı.
Hepsini alalım. En sonunda CTP sandığı veriyordu. Ben buradan PvP CTP'si çok istedim. Biraz daha Fethi CTP olsa belki biraz daha iyiydi ama rejenerasyon attı bana arkadaşlar. Bu rejenerasyon CTP'yi de Sensei'ye takmayı uygun gördüm. Çünkü elimdeki adım akıllı tek PvP'ci karakter o diyeyim. Şöyle bakaraktan diyeyim de neyse o. Null'u da bir yandan <coughs> yükseltmeye başlıyorum. Ustalığını tabii ki basamayacağım. Çünkü evrensel kitap istiyor. Şu anlık onu biraz şey yaparım. Böyle. Şimdi baktığımızda kaç istiyor? 18, 12, 6. Tamam yani küpü ne kadar yedi çok önemli değil de. Buradan geliyoruz. Loki'yi seçiyoruz arkadaşlar. %40 bizim için gayet iyi bir indirim. Ve Loki'yi ufaktan sizle tıkırından götürelim mi? 7 yiyor. Yok pardon bu değil. 7 yiyor. 12 yiyor. <coughs> 6 yiyor, 10 yiyor. 5 yiyor, 8 yiyor. Tamam buradan başlayalım. Bakalım 17 8 çok fazla yemesen iyi olur. 13 18 kuruttu bizi hemen 5. Çok hızlı mı gittik? Yo bence bu arada gayet güzel yedi. Bunu da yapalım. Çok hepsine yetmeyecek. Büyük ihtimalle burada bitecek. 9 biraz fazla yiyor. 10. Neyse idare diyelim. 6 çok güzel yedi burada. Burada fazla yeme. 21 yedi. Burada kuruttu mu? 8 16. Yani biraz kuruttu tabii. İki ekipmanı basmış olduk en azından. Bu çok çok güzel. %25 indirim devam. Biraz daha basabilirim bu arada. Çünkü şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Nasıl bir şey var? Bakalım bir. İttifaka gelelim arkadaşlar. İttifak da biliyorsunuz artık buradan haftalık alabiliyorsunuz. Ben buradan Fatih'ini alayım şimdi. Zaten karbonatımız bayağı var. Buradan da zaten 7000 olacak. Buradan da alırız. Şu anda alamıyorum tabii ki. Takım savaşı arenasından alabiliyor muyum? 1600 müydü? 1300 diyor. Ha, tamam alabiliyormuşuz. Hemen buradan bir tane çekelim. Güzel. Karbonatım buradan da çektik. Zombiden geçen 12. oldum. Biraz üzüldüm ama zorlamamıştım. Bu hafta zorlarım büyük ihtimalle. Dükkandan tabii alamıyoruz şimdi. Aynen alamıyoruz. Tamam. Zaten bayağı oldu şu anda. Basabiliriz o yüzden. Bir yeteneğini daha fullleyeceğiz mi? Fuller miyiz? Fulleriz bunu da aynen. Bunu da fullleyelim arkadaşlar. 8 7 12 7. Çok yeme bak. Çok yeme. 13 7 güzel. 21 çok yedi bu. 9 7 bitti. Evet. Karbonadyum bitti galiba. Aynen şey yetti de karbonadyum yetmedi. Tamam yani 1.5 ekipmanı kaldı. Yeteneklerine baktığımızda az. <laughs> Yetenekleri de biraz bekliyormuş bize. Hemen şöyle basalım. Tamam bunu onladık. Yanlış yeteneği onladık ama bir şey olmaz. Şunu da onlayalım. Şunu zaten hiçbir şekilde yetmeyecek bize. Şöyle olduğu kadar gitsin. Tamam burada daha 3 ekipman falan var. Bunu basmamız biraz şey olacak ama Bir ay değil de bugün ayın kaçı? 24'ü. Ay başına kadar olur mu? Olmaz. Olmaz. Zor. Yani en maksimum 2 haftaya büyük ihtimalle Loki'yi de aramıza katarız kategori 3 olarak. Üçüncüyü de basmış oluruz. Ondan sonra yavaş yavaş duruma bakarız. Şimdi Kaptan Marvel'ı basacaktım arkadaşlar. Bunu biletle basacağım tabii ki. Şöyle hemen sizle birlikte bunu basayım en azından. Hiç yoktan videoda bir karakter basmış olalım. Evet arkadaşlar, benim için Loki orada seçilebilecek en iyi karakter. Oha, 33 bastı. Seçilebilecek <laughs> en iyi karakterlerden bir tanesi. 33 beklemiyordum orada, biraz fazlaydı. Neyse. Hulk'ınız yoksa tabii ki Hulk da seçilebilir ama Hulk bende olduğu için ben Loki'yi seçtim. Loki de skorda zaten onun gününde Jean Grey var, Thanos falan var. Yani şu an onlar biraz hikaye olduğu için Loki ile biraz idare ederiz. Şimdi bu bileti kullanalım arkadaşlar. Bu bilet bizim için çok dandik bir bilet. En azından kategori 3 bir Kaptan Marvel'ımız olsun ki zaten öfke var bunda. O açıdan bizim işimizi görür. Hem bu videoyu burada bitirmeyeceğim. Bir iki de kostüm alacağım sizle birlikte. Onları da siz görün. O şekilde videoyu bitiririz. Dolu dolu, dolu dolu bir video olsun. Hem de her hafta hesabın gelişimini görün. Ha, bu arada ne yaptığımızdan bahsedeceğim. Eko'yu bastım arkadaşlar. Şey geldi. Bu mega bilet geldi ya. Hemen bastım, 6 yıldız yaptım. Zaten 200'e yakın biyometriğini almıştım. Tam yetti bu arada. Kaç tane biyometriği kaldı biliyor musunuz? Hemen nereden bakıyorduk ya buna? Heh, 14 tane biyometriği kalmış. Yani tam almışım. Ondan sonra file level almaya başladım. O da 185 oldu galiba. Onu da bir ara halledeceğiz. Şimdi buradan çıtırından birkaç tane daha kategori 2 basacağım. Voodoo'yu basacağım. Iron Hammer'ı basacağım. Scorpion'u ve Thing'i basacağım. Bir de Swordmaster'ı. Daha sonra yavaş yavaş King of Korath, Human Torch falan basarız. Human Torch, işte Gorilla Man'i basarız. Crystal'i basarız. She-Hulk'ı basarız. Bunlar güzel karakterler. Daha sonra buradan baktığımızda aşağıda Falcon'u basabiliriz. O kostüm yine fena değil. Yani bakayım. Bakayım. İşte biyometriklerini alıyorum bu karakterin. Crescent'i aldım. Carnage'ı aldım. Kahori'yi aldım işte. Yani File level'i belki bir kere daha alırım. Ikaris'i aldım. Açıyorum karakterleri. Neyse. Tamam. Bu şekilde. Şimdi kostüm alacağım. Onu da alayım sizle birlikte. Hemen kostüm kısmına gelelim. Bütün kostümler diyelim. Şimdi Gwen'i alacağım arkadaşlar. Niye Gwen'i alacağım? Çünkü kostüm var. Yani evet, biraz zor bir karar aslında ama yani kostüm var arkadaşlar ya. Potansiyelini de açtım. Boş boş duruyor. Hem de başmanı iyi kesen bir karakter ve ben bunu enerji tipi taktım. O yüzden enerjiyle iş görebilecek bir karakter bu. Bu yüzden aldım. Şimdi Taskmaster'da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İki kostüm de lazım. Lazım değil aslında. Eğer tabii meta olduğu için bunu kullanacaksınız mecburi.
Bu kostümle meta. Kadın. Tamam, bununla kadın, bununla erkek. Normalde bunu da erkek değil. Buna da kadın. Aynı karakter çünkü aynı hero. Ama bunu erkek, bunu kadın yapmışlar. O sıkıntı. İkisini de almak zorundayız. Birinden birini şu anda almak zorundayım. Yakın zamanda kostüm gelebilecek karakterler de var. Onlara kostüm almamaya özen gösteriyorum. Colossus gibi. Bayağı oldu onun kostümü geleli çünkü. İşte Mystic gibi belki kostüm gelebilir bunlara. Onları da şu anda çok almak istemiyorum. Şimdi şöyle ki envantere baktığımızda, malzemelere geldiğimizde bir tane karakterimizi 70 seviye yapabiliyoruz. Şimdi bakın. Burada değil, burada olacaktı o. Bu malzemeyi kullandığımızda evet, Polaris var. Kostümsüz bir karakter aslında iyi gider ama kitapla basılıyor. Potansiyel bir karakteri basmak istiyorum. M'Baku bunlardan bir tanesi kostümsüz. Aslında Yelena Belova basılabilir. Biraz da PvP'ci olabilir. Mümkünse potansiyelli birini basacağım ki rahat basayım. Baktığımızda hatta şu an bile basabiliriz. Evet, bu kadar. Şimdi kostüm de alacağız ya. Bir yandan da onu düşünüyorum. Mystic yok mu burada? Var. Mystic de basılabilir ya. Çok zor bir karar şu anda. Mystic mi alsak? Bilmiyorum. Neyse, bunu sonraya bırakalım. Zaten almamız gereken kostüm Gwen'di. Şu anda potansiyeli basılmış bütün karakterlerinde kostüm var. Aynen, hepsinde kostüm var. Moon Knight dahil. Sersi de yok. Sersi'yi de bekletiyorum. Çok da gerek yok onun kostümüne. Kostümsüz de iyi bir karakter çünkü. Onun haricinde hepsine kostüm almışız. Güzel. Ben bunları yaparım. Bir dahaki videoda artık ne yaptığımdan bahsederim. Şu anlık kristalimizde kalsın. Bu şekildeydi. Bu haftada gelişimimiz böyleydi. Her hafta ufaktan gelişimimizi görüyorsunuz. Burada kullanacak bir şeyimiz de yok. Mega biletimiz var da bunları şu anda kullanmayacağım. Bunu büyük ihtimalle Colossus'a basarım ama şu anlık kalsın. Malzemelere baktığımızda kategori 3 malzemelerimiz dibini gördü. Güzel. Pardon. Kartımıza değişim atacaktım. Onu da iyi ki gördüm son anda. Buna da bir şey biriktirdim. İki tane cable kartımız var ama Black Panther'a basalım. Çöp bir kart olduğu için elimizde kalmasın. Hepsini çat diye basacağım. Zaten mavi yok adam akıllı. Güzel bir değer de yok. Hemen şöyle geliştir, değiştir diyelim ve bakalım ne gelecek. Bir tane mavi verseydin iyiydi. 3 tane mavi verdin. Tüm saldırı ver. Çok güzel geldi arkadaşlar. Bakın tüm temel savunma artışını istiyordum ve bekleme süresini istiyordum. Şu anlık delme de verdi ama bu iki değeri kilitleyip diğerlerine değişim atacağız. Bu açıdan güzel oldu. Bu açıdan çok güzel oldu. Beklediğim tek iki değer vardı. Bekleme süresi ve tüm temel savunma artışı. Bu açıdan çok çok hoş oldu bu kart. Diğer 4 değere değişim atacağım. Ve delmeyi de elde etmiş olduk. Delmemiz %7 oldu. Şu anda iyi olması da iş görür diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.